Selam, hoş geldiniz. Günaydın, iyi günler, iyi geceler. Ne zaman açarsanız bu video o zaman geçerli. Hemen başlıyorum. Önceden kartları yerleştirdim. Üçüncü kişi. Siz evlisiniz ve eşiniz üçüncü kişiye gitti. Tatlım, erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Okey. Üçüncü kişiye gitti. Sizin eşiniz ve üçüncü kişinin arası ve onların düşünceleri, kalpleri ve eylemleri. Okey. İlk önce eşinizden başlıyoruz. Bir hakikatla yüzleşmesi gerekiyor. Ee, bir işin aslı ve esası hakikata ya da geç ulaşması. Yani nerede gerçeği arıyor. Gerçeği arıyor. Siz çıktınız burada. Sizinle onun arasındaki, sizinle onun arasında kıyaslama yapıyor diyebiliriz. Burada gerçeği arayış içinde. Aa, devam edelim. Ondan devam edelim. Kalbine bakalım. Kalbinde bu yaptığı şeyden çok pişmanlık duyuyor. Evet, çünkü yaptığı şeyin yanlış olduğunu biliyor ve kendisini sıkıntıya soktuğunu biliyor arkadaşım. Bu kişi, e, bu kişi yolunu yönünü şaşırmış. Gerçeği ararken artık bilemeyeceğim hangi gerçeği arıyordu. Sizinle diğer kişinin arasındaki kıyaslamayı. O sebepten çok çok üzgün, kendine acayip kızıyor bunu yaptığı için. Peki gelecekte ne düşünüyor? Bayağı kıskanıyor. Bencil davrandığı için çok büyük kıskançlık var içinde. Sizin hayatınızda başka birisi girebileceği ihtimalini e, düşündüğü anda kafayı kırıyor. Bir labirentin içine girmiş, yanlış bir şey yapmış, yanlış insanları seçmiş, evliliğinize yanlış insanı kattığı için çok büyük bir labirentin içinde ve hem kendine kızıyor hem e, Kıskanç. Kendisi bencil olduğu için ya bencillik halt işte. Yani size sizinle o kişinin arasındaki hakikati bulmaya çalışmış. Ee, rotasını kaybetmiş. Arkadaşlar burada bir kağıt eksik ya. Ben buna baktım mı? Evet. <clears throat> Burada çok büyük bir pişmanlık var. Acayip büyük bir pişmanlık var. Peki üçüncü kişiye bakalım. Ne düşünüyormuş? Bir şeyle yüzleşmiş. Veyahut da arkadaşlar siz bu kişiyi tanıyorsunuz belki. Ya da tanıştınız. Bilmiyorum. Geçmişten birileri olabilir. Görüyor musunuz? Siz eskiden beri tanıyormuşsunuz gibi. Ve sizinle yüzleşmekten korkuyor. Yüzleşmekten korkuyor sizinle. Kalbine bakalım. Evet, bunun olmayacağını biliyor. Bu ilişkinin, yani beyefendi, hanımefendiyle, sizin eşinizle olmayacağını biliyor arkadaşlar. <clears throat> Olmayacağını biliyor. Ve sizin aklınızdaki kişiye düşmanlık çalıştırıyor. Hinlik çalıştırıyor. Okay. So. Yeni bir başlangıç. Kendi, yani kendi uğruna hiç kimseye ödün vermez. Yani sizin eşinize ödün vermiyor. Fedakarlık yapmıyor. Çünkü daha önce yapmış, beklentiye girmiş ve olmamış. Okay? Kendi alanını korumaya çalışıyor. So. Burada ne çıktı? Bunların ilişkisi. Sanmışlar ki ikisi de iyileşir. Hayır, ikisi de birbirini kandırmış. İkisi de birbirini kandırmış arkadaşlar. Tamam mı? <clears throat> Ee, bunların ilişkisinde çok büyük kıskançlıklar varmış. Kendilerini iyileştirmeye çalışmışlar ama bir türlü olamamış. Ee, buluşmalarında hep gizli saklı buluşmuşlar. Güvenli bir kıyı bulamamışlar. Güvenli bir kıyı bulamamışlar. Yani her tarafta her an yakalanma korkusu varmış bunların ikisinde. Gelecekte ne var? Gelecekte. Bunların iç, içinde maske.
Maske. Birbirlerini bağışlayamayacaklar. Bunlar belki bir ara güzel bir ilişki yaşadılar. Birbirlerine birbirlerine şehvetle tutuştular ama ikisi de birbirini bağışlamayacak. Bunların ikisi de düşmanlık çalıştırıyor. İlişkilerinde düşmanlık var. Karmaşık var. Kıskançlık var. Okay. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Ee, hangisini alalım? Şunu alalım. Peki ne soralım? İlişkileri olmayacak. Dediğim gibi çok büyük bir korku var. Siz bu kişiyi tanıyabilirsiniz. O sebepten hep ikinizin arasında, yani sizinle yüzleşmekten korkuyor. Çok büyük korkuları var. Ve şu ara ne görüyorsanız görün. Yani sosyal medyada görmüş olabilirsiniz. Hani kendilerini çok iyi göstermiş olabilir. <clears throat> Bu gerçek bir şey değil arkadaşlar. İkisi de birbirinden uzaklaşmakta. Ve ilişkilerinde maske var. Birbirlerine maske taşıyorlar. Yani düzgün, dürüst bir ilişki değil bu. Peki siz neye dikkat etmeniz gerekir bu ara? Arkadaşlar, bu yanlış şey. Neye dikkat etmeniz gerekir? Evet. Bu ihanete yer vermeyin. Bunlara dikkat edin. Bunlar gerçek. Bunlar sizi gerçekten çok yaralamış. Ne yapmanız gerekir? Ne yapmanız gerekir? Bu sıkıntıdan çıkıp bu sıkıntıyı terk etmeniz gerekir. Bunları arkanızda bırakacağınız gözüküyor. Bu sıkıntıyı terk edin arkadaşlar. Yani beklemeyin gelir mi diye. Peki gelir mi diye sorsam gelebilir mi? Siz bana hep soruyorsunuz bunu. İlahi adalete bırakın. Okey. Yani ben gelsin diye burada bakmıyorum size. Gerçekten bunlar, enerjiler bu yönde. Okey. Siz düşünün, taşının. Bunları tekrardan yaşamak istiyor musunuz? Bu karmaşığı, bu yalanı, dolanı, sizi sıkıntıya sokan, sizi bu ilişkide bitiren şeylere Tekrardan bir şans vermek istiyor musunuz? Bunu kendiniz karar vereceksiniz. Ben karar veremem bunu. Okey? Peki gelir mi diye sorsam? Gelir mi diye sorsam, çünkü burada pişmanlık görüyorum ilk defa. Aslında ben bunu söylemem gerekir. Diğerinden ayrılacağını söylüyor. Diğer kişiden ayrılacağını söylüyor ve tekrardan deneyebilir. Okey? Ama siz o karmaşanın içine tekrar girmek istiyor musunuz? Onu kendiniz sormanız gerekir. Sizi öpüyorum.